Devlet tarafından niye destek veriliyor, niçin?
DEVLET YATIRIM YAPMAZ, FABRİKA KURMAZ. Zafer Kalkınma Ajansı'nın destekleme projeleri organize edilen toplantı ile Kütahya'daki sivil toplum kuruluşlarının yöneticilerine, iş adamlarına ve yatırım yapacak olanlara anlatıldı. Toplantıya Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz ve daire müdürleri katıldılar. Kütahya Valisi Şerif Yılmaz toplantıda yaptığı konuşmada ilde muhalefetin Kütahya'nın devlet yatırımlarından istediği yatırımı alamadığı eleştirisine devletin Kütahya'ya yaptığı yatırımları rakam olarak açıklayarak cevap verdi. Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, DEVLET YATIRIM YAPMAZ, FABRİKA KURMAZ. Devlet eskiden yatırım yapar, fabrika kurarmış. Artık Kütahya'nın ekonomik alanda büyümesi, gelişmesi özel sektör yatırımları ile olacak dedi.
Zaman zaman gittiğimiz yerlerde devlet Kütahya'ya yatırım yapmıyor, devlet Kütahya'da bir hizmet yapmıyor gibi bir takım serzenişler ve yakınışlarla karşı karşıya kalıyoruz. Doğrudur, devlet bugün itibariyle biraz önce ifade ettiğim bu anlayış çerçevesi içerisinde burada iplik fabrikası kurmuyor. Devlet artık şeker fabrikası kurmuyor. Devlet artık porselen fabrikası kurmuyor. Devlet yatırım olarak altyapıya önem verecek. Bu nedir? İşte yakın zamanda 2012'de açıldı, Kasım'da açılan Zafer Havaalanı. Devlet Zafer Havaalanı'nı para kazanmak için değil, bu bölgenin cazibe merkezi olması için yaptı. Karayolları bölünmüş yol haline getirildi. İlk geldiğimiz günlerde bir yıl önceki serzenişler, Kütahya'ya geldiğimizde, otobüsle geldiğimizde Kütahya sınırlarına girdiğimizi bilirdik denilen dönemden bugün Kütahya'nın neresine gelip geçtiğinizi fark etmediğiniz döneme geldik. Bunun yanında Devlet Demiryolları hem sinyalizasyon hem elektrifikasyon çalışmalarını hızla devam ettirmekte. Bildiğiniz gibi demiryollarında şu anda sefer, seyir sefer eksik, sayımızda eksiklik var. O da bundan dolayıdır. Bu sinyalizasyon ve elektrifikasyon işlemleri tamamladıktan sonra hem sürede kısaltma olacak hem maliyette düşük olacak. Bu da iş adamlarımız için ne kadar önemli olduğunu, ulaşım maliyetinin, nakliye maliyetinin ne kadar yüksek olduğu bir dönemde, çok yüksek olduğu bir dönemde ne kadar anlam ifade ettiğini sizler bizler daha iyi takdir edersiniz. Ben özellikle Kütahya'da bu devlet bir şey yapmıyor, Kütahya gelişmiyor gibi bir anlayıştan vazgeçilmesi gerektiğini, Küçük, kısır hesap ve vizyonsuzluktan dolayı böyle bir değerlendirme yapılmasını çok mantıklı görmüyorum. Kütahya'nın bir değişimi var şu anda. Son 10 yıl içerisindeki tarımdan sanayiye geçiş, kamunun iktisat teşekküllerinin dışında özel sektörle beraber sanayi bir dönüşüm var. Bu sanayi dönüşümle beraber bugün belki işsizlik oranı 4.2 ile Türkiye'nin en az, en düşük illerinden bir tanesi olmamıza rağmen bugün sanayicimiz yeni bir iş, yeni bir tesis kurmuyor. Çünkü diyor ki istihdamda sıkıntım var, yeteri miktarda eleman temin edemiyoruz diyor. Bu şu demektir. Demek ki bizim yeni iş imkanları oluştururken yeni burada çalışacak olan insanları da oluşturmamız, üretmemiz gerekiyor.